Süper dans verdim. İkinci bölümü de oynayayım hadi. Pompalıyı çok seviyorum ya bu oyunda. Sesi açıyorum. Çiki çiki çata. Haydi haydi baba. Hele hele muri. <laughs> Gel babi yala. Acayip sallıyorum şu an. Of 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 of. Ay pardon, özür dilerim, tamam tamam özür dilerim. <laughs> İyi ki inşallah videoyu kapatmamışsınızdır. Şu korumalı arkadaşlar beni deli ediyor, şu altta var ya şu maymunlar. Ama onları pompalıyla pompalayacağım, çok fenalar. Kalkanın modeline bak. Bir adam öldürüp elini kana bandırıp şey yapmışlar. Organize çalışıyorlar. Ben bak kötü çevireceğim. Ben bugün tavuk yiyeceğim. Pardon, cuma günü. Nasıl sallayacağım bak. Eh, neti de istiyormuş biraz. Kötü yeşil, kötü, kötü sümüğe söyle, ona vermem. Anlamıyorum seni kardeşim. Çok kanlı konuşuyorsun. Aa, berbat çevirdim oha. Az önce boss diye verdiklerini burada iki tane veriyorlar. Bir de oyunda şöyle bir şey var.
Sam, you need to find the Cinder Village and contact their chief.
Boss diye yutturdukları adamları sonraki bölümlerde üç tane dört tane veriyorlar. Çok sinir bozucu bir şey o. Ben bu oyun ilk başladığımda bombayı kendi üstünde patlattım.
The river looks too dangerous for swimming.
O kadar maldım ha.
You should use the bridge.
Of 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 of. Birazcık güneşlensem olmaz mı? Shift'ten eğiliyor yalnız ha. Oh. Oha. Bu ne lan? İki tane gezegen var. Ana. Dünyada değiliz yani. İyi, güzel. <laughs> Gördüm seni. Çikita çikita. Hoppa. Hoppa. Hop. Çat. Oo, sen sen biraz sakatsın. Headshot vurdum lan. Bu da pom pompalı gibi bir şey aslında. Çat. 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 Abi eşyaları alıyoruz, saçma saçma eşyaları. Şu baltayı da alıp fırlatamıyor muyuz ya? Ne oluyor lan?
Oğlum şakacına vurdum lan ben. Onun için adam yoktu ki. Oo menemen.
Rotten secret has been found.
Ya oğlum yapmayın böyle şeyler ya. Korkutmayın beni ya. Lan ne oldu harbiden az önce? Armor'un güzelliğine bak. Çok. Heh, sümükler geldi. Sümükler geldi. En nefret ettiğim karakterden biri şu sümükler. Çat. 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 Çat çut çat çut. Of! Sümükler. Bu sümüklerin nasıl oluştuğunu ben biliyorum. Böyle bir sürü insan burnunu karıştırıyor. Bunlar birikiyor, birikiyor. Hop. Bu sümükler oluyor. Of, boynum tutuldu.
Let's go to the other side.
Bak şurada bir bomba var. Ben onu nasıl alacağımı bilmiyorum. Yüzemiyorum da. Ne gıcık bir şey ya. Of, versene onu. Allah razı olsun kanka. Kendine iyi bak. Öldürdüm lan. Lan dur. Oha. Burası az önce vardı lan. Oo, benim silah gelmiş. Ben bu silah ama ondan önce şuna şunu birazcık kullanmam lazım. Şu pompalı neden çok sevdiğimi anlatacağım bu arada. Şimdi anlayacaksınız. Çok. Oha. <laughs> Mal ya valla. Kendi şeyiyle öldürdü. Çok. Lan. Sonra bir tane şu kalkanla bırakacağım ki o anladığım zevki tadı. Of. Bak. Bak şimdi. Aa, kalkan gitmedi. Çat. Hop. Çat. Bak bak. Bak şimdi. Çat. <laughs> Ya bu süper bir şey ya. Au. Siz ne zaman geldiniz lan? Çat. <laughs> Mal. Yalnız şu kendi arkadaşını öldürme olayı çok süper olmuş. Bak bu baltayı atıyor, öbürünün götüne saplanıyor. Devam. Hmm, köyü kurtaracağız. Lan bir bombalık işiniz var lan. Neyin derdindesiniz?
Be useful. Save the Simbas village from invasion.
Birazcık güneşlensene lan. Bu ne lan? Uuu, dağ, dağ, dağ diye bir şey yok lan orada. Şuraya bak, yeşile boyamışlar daha. Çat. Gelin lan hepiniz. Bak şimdi. Çat. Hop. Çat. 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 Hey. Hey gidey. Batsın bu dünya. Bilsin. Devam. Ah.
Cİddi sam. Şu adam nasıl yürüyüşüne hastayım. Bu hastayım derken midem bu ne lan? Bu ne biçim yürümek lan? Biraz havalı yürü ya. Şunun havalısı var mı? <laughs> Şu, şu kabile başkanları niye hep tipsiz olmak zorunda? Niye hiç güzel olmuyor? Ya yaş bak ya yaşlı olacak, ya sakallı olacak, ya da tipsiz. Yoksa başkan olamıyor kabile başkanı. Sen Samus musun? Sen misin diyor. Evet o benim diyor. Beni takip et diyor. Ve biter. Evet, e, sanırım video burada bitecek. Ama üzülmeyin, ne üzülmeyin ya. Belki çok sevindiniz. Oh be, sonunda bitti, kurtuldum çocuktan diye. Neyse. Arkadaşlar, e, bugünlük bu kadar. Dediğim gibi seri olmasını istiyorsanız söyleyin. E, yoksa öylesine oynamacalar serisine, yani bir seferlik öylesine koyayım istiyorsanız, e, yazın oraya. E, evet. Bu bölümün de sonuna geldik. Ben oyun hırsızından, oyun hırsızından Arda. Kendinize iyi bakın ve iyi seyirler monsieur.